Yeni bir videoyla sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkın'ın 65. bölümüne özel bomba gibi bir spoiler var. Ferit Seyran'ın AVM'de palyaçoluk yaptığını ve balon sattığını öğrendi. Nevra ile birlikte onları görmüş olduğunu öğrendi ve Seyran'a bir sürpriz yapmak için Ece ile birlikte bir plan kurar ve AVM'de palyaçoluk yapar. Ferit palyaço kıyafeti giyerek gelir, Seyran'a balon verecek ve kafasından palyaço şapkasını çıkartacak. Seyran bir anlık geçmişi hatırlayacak. Ferit'in Nevra'ya balonu almasını ama sonra yüz gülecek. Arkadaşlar, bir sonraki videoda daha çok güzel bir spoiler var. Bomba gibi spoiler var. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın.